Herkese merhaba. Hava bulutlu olsa da içimiz hep güneşli olsun. Ezgi'nin Penceresi bugün sahadan sesleniyor size. Her cumartesi ekranlarda olmaya devam ediyoruz. Bugün çok güzel bir program olacak aslında. E, biliyorsunuz Gülşah Hanım'ın e, konuğuyuz. Sağ olsun Limon Kafe'de bizi ağırlıyor her hafta olduğu gibi. Ve oradaki e, girişimci kadınlara destek verdiği için de ayrıca gurur duymuştuk kendileriyle. Şimdi bakın size ne göstereceğim. O girişimci kadınlar evde yaptıkları yemekleri sunum yapıp pazarda satışını yapıyorlardı. Şimdi artık kendi mutfaklarından sizlere seslenmiş olacaklar. Hem de bu mekanı biz de bir haberleştirelim, hem de onların yerini bir tanıtalım istedik. Mekanımız mutfağın konuğu olduk bu hafta. Bize çok güzel sunumlu yemekler yapacaklar. Biliyorsunuz son dönemlerde tabii biz Vedat Minörlerle, usta böyle hani e, mutfak şeflerin röportajlarıyla büyüdük aslında. Ama şimdi sosyal medyada viral olan videolar var. Biliyorsunuz kuru fasulye pilav dizilerde de konu oldu.
Oradaki ustalara kuru fasulye pilav yaptırdım.
Avokadolu, yenilebilen çiçekli filan. Bakalım bizim mutfak bu yemek menüsünü nasıl yapacak? Biz de hep beraber izleyelim. Çok güzel bir mekan. Çiçeklerle sizi karşılıyor efendim. Evet, bakıyoruz. Efendim hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel olmuş. Öncesinde bir görüşme yapmıştık sosyal medyada ama şimdi bakalım dedik işin mutfağında neler yapıyorsunuz bir bakalım.
Evet.
Hayırlısı olsun.
Ee, sağ olun, çok teşekkürler. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne kadar oldu şu anda?
Sefalar getirdiniz.
Bir ay olacağız inşallah.
Bir ay olacak. Ay çok güzel.
Ee, bugün sizler için menümüz avokadolu kuru fasulye.
Ekledim ve tekrar pişirmeye bıraktım. O sırada
Oo
<laughs>
tabağımı süslemeye başladım.
harika. Sosyal medya fenomenine e, Seferihisar Mekanımız Mutfak'tan da
Önce pilav, üzerine ise kuru fasulyemi koydum ve
Rakip
e, rakip çıktı
Rakip
bir de
diyoruz.
çıktı, aynen öyle.
Gerçekten öyle. E, efendim burada sulu yemekler de var.
Evet, günlük sulu yemeğimiz çıkıyor, tabldot usulü.
Harika.
Ee, bugün menümüzde etli kuru fasulyemiz, pirinç pilavımız, e, domates salatamız ve şambalimiz var.
Evet.
İzmir'in meşhur şambalisi tatlısımız var.
Oo harika.
Evet, e, günlük değişik menüler oluşturuyoruz. Ekstradan el açması böreklerimiz, mantılarımız, hamburgerlerimiz, pizzalarımız. Hepsi ev yapımı, ekmeğimizi de kendimiz yapıyoruz.
Çok güzel. Ya aferin sizlere ya.
Aynen, elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Ya tebrik ediyorum. O kadar güzel bir emek verdiniz ki ilmek ilmek.
Çok teşekkür ederiz.
Gülşah Hanım'da da yine aynı şekilde devam ediyorsunuz orayla alakalı.
Kesinlikle öyle. Tabii ki de.
Şimdi yine kendi işletmenizi de böyle e, faaliyete geçirdiniz. Ellerinize emeğinize sağlık.
Çok teşekkür ederiz.
Evet, biz de çok şu merakla beklenilen avokadolu kuru fasulyeyi yapalım efendim. E, biliyorsunuz artık dizilerde de konu oldu. Bir bir infial yarattı. Ustalar da bu lezzeti çok seviyor dediler. Peki siz sunumu nasıl yapıyorsunuz burada? Başlayalım mı?
Tabii ki de.
Hep beraber yapalım.
<laughs> Evet.
Buyurun.
Ben pilavını koyayım. Şimdi burada açayım, şuraya koyuyorum pilavı.
Mis gibi kokular.
İlk önce pilavımızı ay şeklini ya vermek için şöyle basma kabına alıyoruz. Evet, böyle.
Hı hı.
Şöyle açıyoruz.
Oo, harika. Yarım olarak kesiyoruz. Evet, fasulye biraz daha ilave edebiliriz sanki.
Evet.
Çok da az olmuş canım. Artık
Yasemin Hanımcığım, siz fasulye ilave edin.
bir de kışın yemeği olmazsa olmaz, öyle değil mi ya?
Burada
Kuru fasulye pilavdır
Kesinlikle.
bize bizim
yani.
Aynen öyle.
kültürümüzün olmazsa olmazı.
Değil mi? Şimdi herkes farklı bir sosyete üzerinden giden bir kuru fasulye pilav var.
Yani
Bakalım biz ona da rakip olacak mıyız? Oo, mis. Gerçekten harika kokuyor.
Aslında bunu böyle yemek cımbızları var ya, onunla mı böyle neşterle falan mı yapsaydık?
onlarla koymak.
<laughs> Evet.
Sanırım öyle olacak gibi.
Ama kepçe de uyum sağladı bence.
Evet.
<laughs>
Üzerine ise kuru fasulyemi koydum.
Şöyle fasulyelerimizi koyduk.
Evde bulduğum ufacık bir
Ve daha sonra dekoruna geçeceğiz.
Ee, hemen o olmazsa olmazımız.
avokadodan çiçek yapmaya çalıştım. Kuru fasulyeye çok yakışacağını düşündüğüm için üzerine ekledim.
Efendim şu avokadoyu bir elimizle alabilir miyiz? Bir tanesini de.
Tabii.
Birazcık turşu koydum
Bu avokado
Efendim avokadolar
ve yenilebilir çiçeklerle
çekirdeklerimiz.
ayıklanmış burada.
süsledim.
Hı hı.
Onlar tam gösteriyor ama biz de böyle çekirdeklerini gösteriyoruz.
Yanına ise birazcık yoğurt ve kremayı karıştırdım ve tabağa uyumlu olması için
Evimizde bulunan avokadoları da diyoruz. Ve
Değerlendiriyoruz. Yarım da kalabilir.
bardak ile böyle bir şekil verdim.
Yarım olanları da
çeyrek var.
Bence tadı da görüntüsü
değerlendiriyoruz.
Genelde yarım limon kalıyormuş buzdolabında ama yarım, e, avokado olan mutfaklar da var demek ki.
de çok güzel oldu. Ustalarım da çok beğendi.
Varmış, varmış.
<laughs>
<laughs> Aynen öyle. İnşallah tamını da buluruz biz bir gün.
Evet şimdi. Peki sunumu şurada yapalım mı?
Tabii ki de.
İzleyicilerimiz de daha net görsün. Evet efendim, şöyle başlatalım.
Şöyle avokado çekirdeklerimizi tamamen, bunlar yenmiyor. Sadece görsel. Sağ olsun çok sevdiğim bir müşterim kuru güllerimi yemek istemişti bir gün. Ama yenebilir, gayet doğal bunlar.
Evet, o zaman bu zaman.
Hiç
Doğal.
Ufacık bir
sıkıntı yok. <laughs> Aynen.
Biz kahvenin yanında su bardaklarının içine
avokadodan çiçek yapmaya çalıştım. Kuru fasulyeye çok
Evet.
atıyorduk değil mi?
yakışacağını
Evet, aynen.
Yani gül sularını falan hani böyle
düşündüğüm için üzerine ekledim. Birazcık turşu koydum ve yenilebilir çiçeklerle süsledim.
Ezber bozan bir tarif. Artık kuru fasulyenin üstüne de yakışıyor.
Biz sanırım biraz kuru fasulyeyi sulu fasulye yapmışız. O hanımefendi biraz daha kuruydu onun fasulyesi.
Evet. E bu da Seferihisar versiyonu oluversin.
Aynen. Şöyle yerleştiriyoruz kuru güllerimizi.
Vay vay vay, şahane. Evde ustalarını ikram ettiğini söyledi. Siz ustaya geldiğinde eve nasıl ikram ediyorsunuz?
Biz, e, temin ustalarımız geldi aslında. Biz avokadolu istedik verelim diye. Onlar tamamen direkt kuru soğanla varsa daha iyi tercihimiz dediler bize.
Değil mi? Bu işin raconu kuru soğan.
Aynen, kuru soğanla biz yeriz dediler.
Aynen öyle. Bizim damak tadımıza uyan, en doğalından.
Evet, jülyen, jülyen doğranmış avokadoları da pilavın yanına bu şekilde eşlik ettiler. Cidden bir sanat eseri bu. Şimdi bunu nasıl kıyıp da yenecek?
Şöyle, bu da domates salatamız.
Oo, şaka yapıyorsunuz.
Evet, avokadonun içinde dedik.
Kabukları da değerleniyor.
Bozmaya kıyamaz insan.
Mutfakta hiçbir şey çöp değil. Her şey kullanılabilir. <laughs>
<laughs> Geri dönüşüm. Evet. Efendim bu da sosyal medya, medya fenomenine gelsin. Bizim de mutfağımızda böyle.
Bu da bir Seferihisar'dan sizlere.
Evet, yiyin gari diyoruz. <laughs> Evet, yapılışını gördük. Sofraya nasıl sunulacağını, bir sosyete kuru fasulyenin tarifini de izlediniz efendim. Ama bir de bizim nasıl geleneksel kuru fasulyemiz nasıl ikram ediliyor size şimdi onu göstereceğiz. Mekanımız mutfak ekibi mis gibi kokan harika bir yemek çeşitleriyle karşımıza çıktı bu hafta. Evet efendim, verelim kepçeyi şöyle tabaklarımıza, sulu sulu bir kuru fasulye yiyelim, öyle değil mi?
Olmazsa olmazımız
Evet.
<laughs>
bizim Türk mutfağımızın etli kuru fasulyesi.
Ya tabii.
Avokado filan işte bu işin esprisi. Ama olmazsa olmazımız tabii ki etli kuru fasulyemiz.
Tabii. Ay mis gibi.
Biz böyle yapıyoruz mekanımız mutfakta.
Çok güzel. Bu kuzu etli herhalde.
Ee, aslında biz genelde dana eti kullanıyoruz. Ee, kuzu eti değil, dana eti yani bu.
Dana eti.
Önce küçük küçük soğanlarımızı yağda kavurup daha sonra haşlanmış etimizi içine atıyoruz. Tabii ki de etin suyunu atmıyoruz. Tekrar süzgeçten geçirip kuru fasulyemize tekrar kullanıyoruz. Ee, bir gölce genelde önceden ıslatıyoruz kuru fasulyelerimiz daha rahat pişsin ve daha lezzetli olsun diye, gazı çıksın diye.
Çok iyi. Tabii.
Aynen, e, biber salçası, domates salçasıyla karıştırıp üstünde bol kuru biberlerle.
Oo, lezzetli.
Aynen elimizden geldiğince bu kadar.
Kışın sağlık deposu. Kesinlikle çocuklarımıza da yedirelim. Özellikle şu tam mevsim geçişi döneminde baklagil gerçekten çok önemli hayatımızda.
Evet, bakliyatlar çok önemli. Her ne kadar yeni nesil çocuklar bunlardan uzaklaşmaya çalışsa da evet, evet.
Şu fast foodlardan biraz uzak durmak lazım. Tabii ki avokado da faydalı. Her şeyin yeri, zamanı farklı ama e, bizim de bu kültürel, e, geleneksel mutfağımızın da sunumunu da sizlere gösterelim dedim efendim.
Evet. Evet.
Ve harika tane tane bir pirinç pilavı da yanında, salatamızla beraber.
Evet. Salatamızla.
Ve tabii ki İzmir'in geleneği nedir?
Şam.
Şambali.
Evet.
<laughs> Şambali tatlısı da şuruplu, enfes gözüküyor. Bol tatlı, mis gibi.
Evet, bunu bir gece mayalıyorum ben. Normalde mayalamadığın zaman bu kıvamı alamazsın. Bir gün önceden bunu normal yoğurup mayalayıp dolaba kaldırıyorum. Aşama aşamalı. Görünüşte çok basit gibi görünse de ama aşamalı bir tatlımız.
Emek verilerek.
İnşallah beğenirsiniz. Biz pazara çıkıyoruz. Yani Seferihisar Üretici Pazarı'nda başladık biz. Orada böyle insanlar bizi tanıdı. Şambalimizi orada tanıdılar. Pilavımız, bizim her salı tavuklu pilavımız vardır.
Ay.
Böreğimiz çok gider pazarımızda. E, mekan açınca da burada da biz normal dedik evimizde çocuklara yaptığımız hamburger ekmeğimizi kendimiz yapalım dedik. Hamburgerimizi, köftesini kendimiz yapıyoruz.
Çok güzel.
Pizzamızın hamurunu kendimiz yapıyoruz. Yani ev mantımızı yapıyoruz.
Helal olsun.
Yani bir tek menü değil, gelmek isteyen, bizimle birlikte burada vakit geçirmek isteyen müşterilerimiz istediği menüyü istediği anda tercih Edebilir ve sunabiliriz onlara sıcak sıcak.
Harika, ellerinize sağlık.
Bu süreçte Gülşah Hanım'la da yola çıktık. O da bizimle birlikte sağ olsun çok güzel yollar aldık onunla birlikte.
Evet.
O da şu aşamada sağ olsun bize çok güzel destekler verdi. Ve siz geldiniz, bir hayırlı olsuna geldiniz.
Ne demek.
Bir geldiniz, pir geldiniz.
Ya.
Sizin sayenizde insanlar geldi, Ezgi Hanım paylaşmış, Oluşum Medya paylaşmış dediler.
Ya, çok sağ olun. Ne demek. Ya.
Ve biz de çok mutlu olduk. Biz de sizi bugün burada ağırlamak istedik.
Güzel. Sizler de.
İyi ki geldiniz, hoş geldiniz.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz.
Ayaklarınıza sağlık.
Biz kadın girişimcilere hakikaten çok, e, destek veriyoruz. Bu sizin de ilmek ilmek başladığınız bu yolculuğa yani kısmen de olsa bir destek vermek ne mutlu bize diyorum. E, inşallah daha büyük, bol masalı büyük yerlere geçmiş olursunuz. Yani bu çalışmalarınızın bir mükafatı oldu aslında. Bir yerden başlamak lazımdı. Hayırlısı olsun diyorum.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Efendim Seferihisar'da belediyenin hemen arka sokağında bulunuyor burası. Turabiye Mahallesi olarak geçiyor. Adres bilgilerini de sizinle paylaşacağım. Mutlaka gelmenizi tavsiye ediyorum. Efendim biz şimdi tadına bakacağız. Şimdi sizlerle paylaşmayalım dedik ama çok lezzetli görünüyor. Ee, mekanımız mutfağı bekliyorum. Görüşmek üzere. Hmm, şahane görünüyor. Harika olmuş. Ellerinize sağlık. Hı, tamamdır.